Biz Özak ailesi olarak böyle bir tesisi, böyle bir binayı Sağlık Bakanlığımıza kazandırmış olmaktan çok büyük gurur duyuyoruz. Bizim Özak olarak yapmış olduğumuz her işte sağlık ve eğitim noktasındaki Özak Sev Vakfı'yla yürüttüğümüz bu ve benzer projelerde toplumun ve insanın özellikle gelişimiyle ilgili hem sağlık tarafında hem de eğitim tarafında bu yaklaşımı binaen doğru bir yere taşıyabilmek için kendi içimizde oluşturmuş olduğumuz bir takım değerlerle ve ilgili bakanlığımızın da normlarıyla farklı bir bakış açısıyla yaptığımızı düşünüyoruz. O sebeple ben buraya emeği geçen Özak ailesindeki çalışan arkadaşlarıma, Sağlık Bakanlığı'na, belediye başkanımıza ve ekibine, bütün hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, kıymetli Hazirun, hanımefendiler, beyefendiler, Özak Aile Sağlığı Merkezimizin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, çok kıymetli protokol, siyasi partilerin değerli temsilcileri, kıymetli muhtarlarım, iş adamlarımız, bu güzel eserin açılışında bulunma nezaketini göstererek buraya kadar gelmiş değerli hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim.
Çok kıymetli Vali Yardımcım, değerli Kaymakamım, değerli Belediye Başkanım, kıymetli hayırseverimiz, kıymetli il müdürümüz, Muhterem hocam, kıymetli başkanlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle hayırseverimize, ailesine destek veren herkese teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza arsa tahsisinden dolayı teşekkür ediyorum. İstanbul'umuz Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi Küçükçekmece'de de sağlıkta yapılanlarla birlikte her birimizin hayatında önemli gelişmeler oldu. Özellikle yaşı müsait olanlar bilirler, hatırlarlar. Geçmişte SSK hastanelerinin ayrı olması, emekli sandıklarının ayrı olması, özel hastanelerin durumları ve benzeri. Şu son 20 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sağlıkta yapılanlarla beraber şehir hastanelerimiz, üniversite hastanelerimiz, özel hastanelerimiz, özetle sağlığa erişimle
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme inna nes'eluke mucibati rahmetik ve azaime mağfiretik ve selamete min kulli ismin vel ganimete min kulli bir vel fevze bil cenneti ve necate minen nar. Ya Rabbel alemin. Şu anda yapımı tamamlanan Özak Aile Sağlığı Merkezi açılış için burada bulunuyoruz. Ya Rabbi, bu merkezimiz başta Küçükçekmecemize, aziz İstanbul'umuza, ülkemize ve insanlığa hayırlı ve uğurlu eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, fikri planlamasından ikmaline kadar emeği geçenleri maddi ve manevi katkılarıyla imarına vesile olan hayırseverlerimizin kazançlarına bol bereketleri ihsan eyle. Şu anda bu kıymetli eserin açılışında burada bulunanların uzaktan yakından teşrif edip burada amin diyen kardeşlerimizin hepsinin hayırlarını, iyiliklerini, güzelliklerini kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, gece gündüz özveriyle, canla başla çalışan, gayret eden, pandemi döneminde olsun, diğer zamanlarda olsun, çalışıp hizmet edip ahirete irtihal etmiş olan sağlık çalışanlarımıza rahmet eyle ya Rabbi. Hayatta olanlara sağlık, sıhhat, afiyet lütfeyle ya Rabbi. Buradaki eserimizin hayırlara vesile olması için, sağlığımıza vesile olması için ve hayırlarımızın kabul olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Ya Allah, Bismillah.
Biraz geri gelebilir miyiz arkadaş?
Evet, Allah hayırlı etsin. Evet, Allah kolaylık versin. Hayırlı olsun. Nasılsınız? Dolu mu?
Onun diğer şeyi.
Bu saati buraya hediye edebilir miyiz? Tabii ki. Tabii ki.